Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yine video çekiyorum. Evet. Yine <laughs> video çekiyorum. 3 hafta ya da bir ay falan oldu. Bugün ne videosu çekiyoruz diyeceksiniz. Bugün yeni karakter MAISIE'yi alacağım. Bir kademe kaldı şöyle gördüğünüz üzere. Dün ben şu görevin burasına kadar getirmiştim. Bu 500'lü ve 500 önce bitiyordu ama şimdi bu <laughs> görevi yapamıyorum ve günlük görevler gelmiş. O yüzden günlük görevlerimi yapıp <laughs> Maisie alacağım. Zaten ikisinden de Maisie alıyorum. Neyse işte 9 düşman yok et. Elmas kapmacaymış. Bu arada ben bu kostümü aldım. Sizce nasıl? Onu da yorumlara yazarsanız. Evet yani şeyde günün adaylarında falan yok. O yüzden normal, yok yanlış tıkladım. Normal şey gireceğim. <clears throat> Şeye elmas kapmacaya gireceğim ve en az kupadan şöyle Willow'u seçeyim. Ve girelim. Evet. Maisie abi şey diyeceğim. Maisie o kadar da efsane değil. Ama kötü de değil yani. Ama yine de yani bilmiyorum, oynamadan göremeyiz. O yüzden bir tane maç atalım şöyle. O spreysiz olmaz bir kere. <clears throat> Şimdi bakalım bu Buster ne yapıyor? Güzel. Aldım. 3 tane var. Sen bir öl kanka. Tamam. <clears throat> Şimdi bu Buster'ı ben counterladığım için biraz kolay olacak işimiz. Ama öldüm. Neyse şimdi tryhard oynayacağım. Evet, Buster öl orada. Öldü. Şöyle pusayım ben. Ben ölmedim onun üstünde. Çak şöyle bir aksiyona. Vurmadı. Şimdi ulti çekeceğim de. Kaçırmayayım ultimi diyorum. Ama ulti atarken direkt Buster ultiyi çakarsa ulti atamam galiba. Bilmiyorum, öyle olmuyor galiba da. Belki oluyordur. <clears throat> Şu an biz öndeyiz elmas olarak. Ve o Buzz çok iyi oynadı. Şimdi tamam, sen bir yürü git şöyle. Tamam. Ve bir öl.
Ben ölürsem biter zaten. Öldüm. Aslında bitmez ya. Bazonu alır. İnşallah. Aldı. Güzel. Tamam ya. Sıkıntı değil. Ben bunları tutarım burada zaten. Onlar da orada halleder. Tamam ya, ilk baş bizde. Oğlum ölme bas. Ne yapıyorsun? Heh, tamam. Güzel. <coughs> Arkadaşlar ben bu aralar çok öksürüyorum. Biraz hastayım da yani hiç doktora falan gitmedim. Hasta mıyım onu da bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle hastayım. O yüzden videoyu da normalde çekecektim aslında ve çekecektim. Ama <clears throat> çok öksürüyorum arkadaşlar. Yani 3 haftadır video çekmiyorum. Bir ay olacak neredeyse. O yüzden video çekmem lazım ve bunun da videosu çekilir yani. Yeni karakter sonuçta, değil mi? Yani karakteri ben gördüm. Evet, gördüm. Az önce de dedim zaten, o kadar da güzel değil. Ama yine bir bakacağız. Belki ben yani zaten yanlış söyledim. Karakteri beğendim. Ama çok güçlü değil. Yani biraz daha güçlü olsa yani mekanikleri o kadar da şey değişik değil yani. Son zamanlarda gelen her karakterin mekaniği çok değişik oluyor ya. Alışmışım. Şimdi böyle mekaniği böyle basit olan bir karakter gelince yani bir tuhafıma gitti. <coughs> Yanlışlıkla dokundum. Surge nasıl ölmedi oğlum? Sen bir nasıl ya? Ultimi kaçırdım ve öldüm üstüne de. Eymen Pro ne yapıyor? Eymen Pro ölmedi. Güzel. Eymen Pro, Eymen Pro. Eymen Pro ölme Eymen Pro. Güzel. Öldü mü? Ölmedi. Ha, öldü. Tamam, aldık elmasları. Gidiyoruz. Eymen Pro ölmezse kazanırız. Tamam. Oha, ölüyor. Ölme ölme. Tamam, ölmedi. Nasıl kurtardık oğlum? Güzel kurtardık he. Tamam, güzel. Böyle bir Eymen Pro'ya like attım. Bu like atma olayını ben sevdim ya. O kadar yani, o kadar derken hiç bir şey yok. Ama eğlenceli yani. Mesela bazen abi bir noktadan sonra bunu şey olarak da kullanabilirler ha. Böyle artık kötü oynayan oyunculara kinaye amacında like falan, bu işi de yani toksikliğe çevirirlerse artık bıkarım abi yani. Yani düşünsenize, bu like atma olayını da kötü oyunlara like atıp toksikliğe çeviriyorlarmış. <laughs> Komik olur ya. Ama kötü olur. Toksik oynamayın.
Sosyal mesaj verdikten sonra hayatıma devam edebilirim. Spike ne yapıyor? Heh, tamam. Yerimi biliyor. <laughs> Tabii ki de biliyor. Nasıl bilmeyecek? Tamam gel bir şuraya. Şu Byron'a bir tane vur, iki tane vur. O güzel. Tamam öldü Byron. <clears throat> Sen de öl bir. O öldü ama bana vurdu ya. Ulti attı ölmedi, çok güzel ya. Neyse biz öndeyiz zaten. Gerçi elmas kapmacada önde olsan da ölürsen de çeviriyorlar maçı ama yine de Edgar ölmez ya herhalde. Zaten Edgar kötü bir oyuncu olsaydı şu ana kadar bu kadar elmas bile alamazdı. Ne oluyor oğlum? Oha ölmedim lan. Git lan buradan Byron. <laughs> Çok iyi. Spike ne yapıyorsun? Hayda. Ultim tutmadı ya. Aha. Kanka sen de he. İkinizde de oğlum. Şey Edgar sen şimdi kesin son saniye şu Gale ölecek. Sonra ya Edgar ne yapıyorsun oğlum? Tamam Edgar ölme hadi. Ha. Tek oynamaya gerek var mı? Yok gerek ya, gerek yok. Ve bitti. Evet. Bitti. Çık. Evet, çıktım. Bu ne? Ha, şey görev. Tekrar oynama görevi galiba ve ne oldu? Evet. Ne olduğunu biliyorsunuz. Maisie geldi ve ben Maisie'nin sesini duymak için şunları açacağım bir. Evet. Maisie. Maisie çok güzel. Bunun da fotoğrafını çekeyim. Ve aldım.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Evet. Yeni karakter Maisie hayırlı uğurlu olsun. Burada da fotoğrafını çekeyim şöyle. Şöyle. Güzel. Evet. Maisie'yi şimdi aklıma bir şey geldi. Şimdi Maisie'nin yükseltmesi de vardı, evet. Bu tamamen aklımdan çıkmıştı ve benim hiç altınım yok. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Kulüp ligi. Evet.
Evet. Yani. Tamam ya, yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim biz. Oğlum bu ne? 4 elmas ne? Yani bu ne şimdi? 2, evet, 2 aksesuar, 2 yıldız gücü geldi. <coughs> İtici güç. Bu ne? Maisie zemini patlatarak düşmanları geri püskürtür ve <coughs> 0.5 saniyeliğine sersemletir. Okey. Son darbe. Maisie anında bir atış doldurur ve bir sonraki basınçlı roket saldırısının verdiği hasar hedefin eksik sağlığına oranla 30. Bu ne oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Maksimum uzaklıktayken basınçlı roket saldırıları %10 daha fazla hasar verir. Tamam. %10 biraz az geldi ama neyse yani herhalde bu daha güzeldir. Şok dalgasına yakalanan düşmanlar 2 saniye boyunca yavaşlar. Evet, bu daha güzel. Bu ne mesela yani? %10 ne oğlum? <laughs> Neyse. Evet, Maisie. Yani Maisie. <laughs> Yani şimdi Maisie'ye bir tane kostüm gelmiş miydi? Aa evet. Mekanik Maisie. Ama almayacağım. <laughs> Tabii ki de. Neden alayım ki? <laughs> Ama şimdi şöyle bir şey var. Bizim buradan altın almamız gerekiyor ki Maisie'yi yükseltelim ve bu videoda kesin onu yapamayacağız. Ve bu videonun adı Maisie'yi alıp bilmem kaç seviye yaptım olmayacak. Ama yine de bir ilk maçımızı girelim bakalım Maisie nasılmış. <clears throat> Ben bunu nasıl düşünmedim ya? Yükseltmeyi aklım ucundan bile geçmedi. En son ben Griff'i yükseltmiştim. Griff'i 10. seviye yapmıştım. Onu yapmasam şu an Maisie yükseltmeyecekti. Şimdi Maisie'nin saldırıları çok tuhaftı. Evet, bir alçalıp sonra yükseliyordu. Evet. Oğlum bu ne? Tamam. Şey rozetine bakalım. Yani güzel. Ya şimdi hıçkırık tuttu. Güzel. <laughs> Tamam. Evet, ultisi büyük bir alan. Şu Colt öldü zaten. <clears throat> Atmayın, bir ultisini deneyeyim. Denedim. Güzel. Ama bir tane kişiye etkilerse o kadar da fazla etkilemez. Bir en az iki kişi lazım. <coughs> Ve fark ettiğim bir şey fark ettim ya. Evet. Ultisini doldurmak 3 vuruş mu? Galiba 3 vuruş. O zaman çok kolay ya. Ama şimdi atmayacağım. Tabii ki de. Neden atayım?
Çat. Evet oğlum, 3 vuruş galiba. 3 vuruş da çok iyi değil mi? Ölmeyeyim burada ya. Tabii. <laughs> Tamam, attı o. Güzel yani. Karakter güzel. Evet, şimdi bir de kaybetme animasyonlarını da merak ettim. Kaybetme animasyonlarını değil, kaybetme animasyonları. Sanki birden fazla karakterin kaybetme animasyonu gibi söyledim de. Yok, öyle değil. Şurada deneyelim çünkü normal maçta 8 kupa olduğum için kaybetmem imkansız gibi bir şey. Yüklensene. Tamam. Şimdi burada direkt bir dakika, ben sıcak bölgeye girdim değil mi? Evet. Sıcak bölgede kaybetmem 2 yıl alacak ya. Neyse, ben böyle ya, ben vurmayayım gerçi, o bana vursun, evet. Böyle kaybederim, hiçbir şey yapmayacağım. Ama hareket edeceğim yoksa ne olur biliyorsunuz. Siz bir kazanın ya. Kazanın. <coughs> Karşım baz yani, sana ne? <laughs> Ben burada kırmızı takımı destekliyorum yani. Attığım rozetten de görüyorsun. Yani şöyle görsün. Ya da görmesinler. Öldür ya da öldürsünler, bana ne. <clears throat> Mavi takım kazanırsa ne gülerim he. Hadi öldür. Biz kazanırsak çok komik olur bu arada. Ama kazanmayalım. Beni öldürsene şş. Oho. Kırmızı takım. <laughs> Bu ikisi burada ne yapıyor? Ne oldu kardeş? Burada kaybediyoruz yani. Bir sıkıntı mı var? Kazansanız artık kırmızı enayiler. Hadi. Heh. Şimdi bakalım nasılmış. Dikkatli bakın bana. Çok kısa ama güzel. Evet, bu da normal şey animasyonu. Bunda <coughs> kaybedince bu ekran gelince çıkıyor yani. Böyle bir animasyon da var. Bu animasyonu da gördünüz zaten. Böyle yani ama Kaçıncı? No. Ne oldu anlamadım. <laughs> Neyse. Yani. <clears throat> Bir tane daha maç girelim diyecektim ama. Yani. O kadar da mükemmel olmadığı için sıkıcı geldi karakter. O yüzden videoyu kapatıyorum. Hep videonun sonunda söylüyorum bunu ya. Like atın. Yani beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenin. <laughs> Ve kanalı da beğendiyseniz abone olun. Kanalı beğenmediyseniz de abone olun. <laughs> Ve görüşürüz.